Prenses neydi? Başrol oyuncusu.
Aha çıkıyor.
Sahneye ilk asolistler çıkıyor.
Evet.
<laughs> Ya bir de geri girsen oraya. <laughs> Ben seni seviyorum.
Olmaz sana geldi şeyler. Alfe'yi çekiyor.
Seni seviyorum.
Alfe'nin giren dili anladı, hemen çıktı öyle
Seni seviyorum. Onu ilk ben buldum. <laughs> Gerçi evin içine koymuşlardı. Bulmamak imkansız. <laughs> Rüyamda bir tane daha koymuşlar. Ne diyorum, her gün bir tane mi getirecekler buraya diyorum.
Şey yapmış.
Yok diyorum artık falan.
Taktı kapıyı da.
Ay!
Aa, küçük ya.
Popişi devirdin mi oraya?
Çok tatlı oradan ya.
Ama ben senin yürümeni istiyorum.
Bu <laughs> yalancı biz yokken bu gönlünü çalmış ondan.
Bugün çok sevdik. Hiç yerlerde çok yürümedin.
Yok bu Arife geldi tamam mı?
Korkuyorum bacakların gelişmeyecek diye.
Bu Arife şey yapıyor.
Aa, pudralara bak, pudra dökmüş.
Kuyruk sallıyor bana geliyor.
<laughs>
Tabii Arife kıskandı hemen.
Hanım yiyecek veriyor ya. <laughs> Hanımın peşine oradan yine.
<laughs> Kıskandı. Ya arayı kapatmış yok ya. <laughs> Hiç de dün şey söylemiyor.
<laughs> Kurban olurum yaradana.
Kesin dün halletti olayı.
Bak teyzon çok kıskandı.
Muhtemelen. Muhtemelen tahmin ediyorum öyle bir şey yaptığını.
Ay, annem. Hele bugün ne güzeldi değil mi? Onu çekseydik. Uyandı ya. Böyle böyle patisiyle kendini temizliyor. Ağzını açıyor, esniyor.
Ha, benimkiler de yapıyordu.
Bir hareketler yapıyor Şirin.
Çok tatlı.
Ay bittim.
Diliyle yalıyor. Böyle şurayla siliyor.
Bitti. <laughs> Evet
Ana
Yalıyor, şurayla siliyor.
bak.
patisini yakalıyor bebek gibi.
Bittim. Bittim o hareketlere.
Aha! Allah'ım Pati.
Bebekler de böyle yapıyor biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Acaba içinden ne diyor bize?
Salaklar.
Arife'nin dediğini diyor.
<laughs> Üç tane salak bana bakıp gülüyorlar diyordur.
Arif, Arife var ya.
Şey var ya, evde ket başına Arife.
Arife.
<laughs> Ya diyor bu da her şeyden ibretlik bir şey alıyor, bir doya doya oynayamıyoruz.
Bence ama ya bir şey söyleyeceğim.
Ah diyor Arife, o camın kenarında durmandan ne manalar vardır acaba?
Ve bence çocukken biz çocukken nasıl hissediyorduk?
Bak adam.
Ben kimseyi umursamıyordum. Keyfime bakıyordum.
Ya öyle mi?
Demek ki o da öyle yapıyor bana sorarsan.
Arife var ya keçi Arife'nin dediği.
Evet biraz oje kokuyor elim.
Diyor ki ya bir bırak diyor.
Şi, ko- o, oje kokusunu aldı zilli.
Gönlümüzce bir şey yapak diyor. Her şeyden diyor şey yapıyor.
Zilli. Ojenin kokusunu aldın mı zilli?
Arife.
Oje koktu biraz. Bal, bal.
Kalkmaya <laughs> çalışıyor.
Maşallah.
Götü çok ağır.
Maşallah.
Poposu çok ağır ya kalkamıyor.
E bizim mercimek totişini temizleyemiyor eşek.
<laughs> Baksana bak şuna.
Karnından eğilemiyor.
Bak.
Bak çekeceğim onu, yuvarlanıyor.
Aha yakalayacak o pati.
Ayaklarını yakalamaya çalışıyor.
O pati yakalayacak şimdi. Sızır yakalasın.
Çok da kilolu değil ama vallahi bak şey yapamıyor. Ee, sen söyle.
Aha.
İki büklüm olmuyor diğer
<laughs>
Ana.
kediler gibi. S yapamıyor böyle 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 böyle.
Bacağını yakalamaya çalışıyor. O kadar yuvarlak ki yakalayamıyor.
Kız daha çok küçük bu.
Ya ben senin yuvarlak göbüşünü seveyim mi?
Bir Arif var mı?
Mavi böyleydi. Arka bacaklarını daha küçük.
Sen biraz daha anne sütü alsaydın daha tombul olur.